Hala çocuğu. Ne gerek var? Ya ne gerek var bunu yapmana?
Abicim çok hızlı geliyorsun geri geri ama yavaş gel.
Bak görüyorsun da niye önüme geçiyorsun? Ne gerek var? Ya ne gerek var bunu yapmana? Ya görüyorsun diye önüme girmene ne gerek var? Az fren gaza kesersin, arkamdan girersin. Ya görüyorum demen daha büyük kabahat. Gördün mü? Şeritten gidince böyle oluyor işte. Böyle şeridi tutunca böyle yapıyorlar.
Görmüşsünüzdür. Görmeyenler de izleyebilir. Sağa falan yukarı koyarım. Bugün de bir gezi falan yaparız bir yere. Bir orman. O niye sıfır geçti öyle ki? Niye küfür etti o? Allah Allah. Agam yanımdan geçti, bir küfür etti de. Ben onu bir çekmem lazım ya. Ben onun...
Bak geldiğimi görüyor. Hala çocuğu.
Bak şimdi orospu çocuğu video kaydı alıyorum.
O kadar hızlı gelinir mi geri geri ya? Abicim çok hızlı geliyorsun geri geri ama yavaş gel. Ben dur diye sana gaz bastım. Şeye basamadım. Aniden fren basamadım. Ama hızlı geliyorsun. Ya <laughs> estağfurullah abicim, geri geri geldiğin için diyorum. Tamam tamam, sıkıntı yok. Eyvallah. Ya geri geri gidiyor, çok hızlı geliyor diyorum, çok hızlı geliyorsun. Ya saçma sapan şeyler diyor ya, çok uzatmadım.
Selamünaleyküm.
Yanaş, yanaş, sen de yanaş.
Yavaş.
Yanaş.
Sen bekle.
Allah için nereden geliyorsun sen?
Efendim abi?
Nereden geliyorsun istikamet olarak?
Ok Meydanı'ndan geliyorum abi.
Nereden geliyorsun? Nereden?
Evden.
Arkadaşım misin?
Ha pardon abi. Emniyet şeridi doğru.
Emniyet şeridi. Normalde senin yolun mu?
Değil abi.
Değil. Bak Allah korusun, bak uygulama yapıyoruz burada.
Aynen.
Arkadaşla kafa kafaya girecektin.
Vallahi. Görmedim vallahi abi ya.
Ya görmemenle alakası yok, hızlı geliyorsun.
Doğru abi.
Dikkat et biraz, gözünü seveyim, ehliyetini görüyor. Abi ne yapayım ben? Koruyucu değişim ne zaman geliyor?
Efendim abi.
Geleceksin.
Tamam abi.
İmza ediyorum diyorum. Elinde birini çağır, elinde bir şekilde yarım saat içerisinde gelsin.
Hı hı. Tamam abi.
Gönderelim diyorum.
Tamam. Teşekkür ederim.
Agresif sürmene gerek yok. Bak yanıma aldım. Sen kafadan giriyorsun.
Doğru.
Görüyorsun ki uygulama yapıyor.
Tamam abi.
Dikkat et.
Tamam. Dur, geri aldım biraz ya, dikkat et.
Çıktık İstanbul'un dayı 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 dayı. Bunlar yüzünden işte motosikletten soğuyorum ama vazgeçmiyorum. Beni göre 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 önüme çıkıyor.
Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım.
Görmüyor musun abi ya? Allah Allah.
Önce bak. Döner kavşak. Tamam.
We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are.